Merhabalar, Kamu Personel Kamu hoş geldiniz. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın ilanı çıktı. 2450 kişi alınıyor. Bay bayan adaylar başvuru yapabiliyor. Sözleşmeli personel alımı yapılacak. 50 KPSS puan yeterli. Hemen detaylara geçiyoruz. Taşra Teşkilatı'nda istihdam edilecek sözleşmeli kamu personel alımı için Diyanet İşleri 4B ilan yayınladı. KPSS B grubu puan sıralaması ve sözlü sınav sonucuna göre en az lise mezunu 2450 sözleşmeli personel alımı yapılacak. Başvuru şartlarına bakalım. 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun 48. maddesinin A bendinde belirtilen genel şartları taşımak. Halen Diyanet İşleri Başkanlığı Teşkilatı'nda personel alımı yapılacak ünvanlarda kadrolu veya sözleşmeli olarak çalışmıyor olmak. Diyanet İşleri Başkanlığı Atama ve Yer Değiştirme Yönetmeliğinde yer alan ortak nitelik şartını taşımak, başvuru yapacağı ünvanda görev yapmaya mani bir engeli bulunmamak, 2022 yılı KPSS'den lisans mezunları için KPSS P124, ön lisans mezunları için KPSS P123, ortaöğretim mezunları için KPSS P122 puan türünden en az 50 puan almış olmak gerekiyor. Hafız olmak için pozisyonun yanında artı hafız yazıyor. Kontenjan gruplarına başvuran adaylar için. Adaylar sadece bir unvan grubu için sınava müracaat edebilecekler. Sözleşmeli personel alımda kontenjanlara bakalım. Müezzin kayyım alımı bu pozisyonda 50 kişi alınıyor. İlahiyat Fakültesi mezunu KPSS P124 puanıyla 10 kişi. KPSS P123 puanıyla İlahiyat ön lisans mezunu artı hafız 15 kişi. KPSS P122 İlahiyat ise İmam Hatip Lisesi artı hafız 25 kişi. İmam Hatip alımı 2300 kişi. KPSS P124 İlahiyat Fakültesi 1500 kişi. KPSS P123 İlahiyat ön lisans mezunu ve İmam Hatip Lisesi artı hafız 100 kişi. KPSS P123 İlahiyat ön lisans artı İmam Hatip Lisesi 100 kişi. KPSS P122 İmam Hatip Lisesi artı hafız 600 kişi. Kur'an kursu öğreticisi alımı 700 kişi alınıyor bu pozisyon için. KPSS P124 İlahiyat Fakültesi artı hafız kadın 40 kişi.
KPSS P124 İlahiyat Fakültesi artı hafız erkek 30 kişi alınıyor. Kur'an kursu öğreticisi alımı işitme engelli öğrenciler için 20 kişi alınacak. KPSS P124 İlahiyat Fakültesi kadın 5 kişi. KPSS P124 diğer lisans artı ilahiyat ön lisans kadın 5 kişi. KPSS P123 İlahiyat ön lisans kadın 10 kişi. Kur'an kursu öğreticisi görme engelli öğrenciler için 10 kişi. KPSS P124 İlahiyat Fakültesi kadın 5 kişi. KPSS 123 İlahiyat ön lisans kadın 5 kişi. Diyanet İşleri Sözleşmeli Personel alımının özel başvuru şartlarına bakalım. Kur'an kursu öğreticisi görme engelli öğrenciler için kontenjan grubunda başvuru yapacak adaylarda en az 64 saatlik Braille alfabesi alanında sertifikaya MEB onaylı veya üniversiteden alınmış olması gerekiyor. Kur'an kursu öğreticisi işitme engelli öğrenciler için kontenjan grubunda başvuruda bulunacak adaylar için işaret dili alanında en az 120 saatlik işaret dili sertifikasına sahip olması gerekiyor. MEB onaylı ya da üniversiteden alınmış olacak. Kur'an kursu öğreticisi işitme engelli öğrenciler için ile Kur'an kursu öğreticisi görme engelli öğrenciler için kontenjan grubundan başvuruda bulunacak adaylar için Başkanlık, Diyanet İşleri Başkanlığı'nca geçici öğretici olarak en az bir eğitim öğretim yılı yani 180 iş günü çalışmış olmak gerekiyor. Görev sürelerinin hesaplanmasında DİBBYS verileri dikkat alınacağından başvuruda bulunacak adayların bu süreleri bağlı bulunduğu birimlere müracaat ederek DİBBYS programına işletmesi de gerekiyor arkadaşlar. Diyanet İşleri'nin sözleşmeli personel alım başvurusu 25 Eylül'de açılacak başvurular 6 Ekim'e kadar devam edecek. 6 Ekim saat 16.30'da başvurular kapanacak. Başvurular sinav.diyanet.gov.tr adresi üzerinden yapılacak arkadaşlar. Buraya link koyacağım. Bak, başvurudan tıkladığınızda açılacak. Elektronik ortamdaki başvuru ekranında öğrenim bilgileri gelmeyen adayların 25 Eylül ile 6 Ekim arasında saat 8.30-16.30 arası herhangi bir il ilçe müftülüğüne şahsen müracaat etmesi gerekiyor. Adaylar başvuru onayı için nüfus cüzdanı, kimlik kartı ve kontenjan grubuna göre öğrenim durumlarını gösteren mezuniyet belgesini de ibraz edecekler.
Artı hafız diye belirtilen gruplara müracaat etmek isteyen adaylardan hafızlık bilgisi başvurusu ekranına otomatik olarak gelmeyenler hafızlık bilgilerini müftülükler aracılığıyla kayıt yaptırdıktan sonra müracaatlarını yapabilecekler. Başvuru sonuçları ne zaman nasıl açıklanacak? Sınav ve sınav sonuçları ile ilgili bütün duyurular Diyanet İşleri Başkanlığı'nın internet sitesinden ilan edilecek. Buranın iyi takip edilmesi gerekiyor. Hem sınav zamanı, yeri, kimlerin katılacağı hem de sonuçlarla ilgili her şey buradan duyurulacak. Sözlü sınav Ankara, Antalya, Bursa, Diyarbakır, Gaziantep, İstanbul, İzmir, Kayseri, Konya, Trabzon, Samsun ve Rize illerinde bulunan sınav merkezlerinde yapılacak. Adaylar sözlü sınava girmek istedikleri sınav merkezini sınav başvuru ekranındaki ilgili kısımda tercih edecekler. Yani başvuru yapılırken nerede sınava girmek istediğinizi de aynı anda seçmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu illerden birini seçeceksiniz. Sınav tarihi ve başvuruların tamamlanmasından sonra ilan edilecek. Şu anda henüz belli bir tarih verilmiş değil. Başvurular tamamlandıktan sonra sınav tarihi de ilan edilecek. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın sitesinin takip edilmesi gerekiyor. Bununla ilgili duyurular tamamen oradan yayınlanacak. Adaylara ayrı bir tebligatla ilgili herhangi bir şey belirtilmemiş. Takip edeceksiniz arkadaşlar oradan. Güncel ilanlarımıza devam ediyoruz arkadaşlar. Haberin linkini açıklamalara bırakacağım. Aşağıdaki Diyanet İşleri'nin sınav linkine de link vereceğim. Tıkladığınızda orası açılacak. Takip etmeye devam edin arkadaşlar. Takipte kalın. Hoşça kalın.